Hepsi kendi annesini buluyor şu an.
Gelme, yapma. Nasıl bir deli dişi? Kızım ne yapıyorsun sen ya? Ya gel. Oy benim can kızıma. Can kız. Helal vallahi sana ya. Hemen. Can kıza bakın arkadaşlar, hemen sürünün önünde. Ama bu köpek çok kilo alıyor ya. <laughs> Kız. Acayip yakıştı pembe tasma. <laughs> Yemyeşil köpeklerin arayıp da bulamayacağı bir şey. on iki ay boyunca burada kalıyoruz, dağda kalıyoruz. Çobansız sürü Türkiye'de e, herhalde tek. Koyunlarımızı bizim köpekler otlatıyor. Yani dağlarda köpekler yürüyor. Sabah köpeklerimizle beraber koyunlarımız çıkar. Akşam köpekler koyunları tekrar eve getirirler. E, herhangi bir tehlikede koyun bölünürse, koyun kaçarsa da köpekler de iş paylaşımı yaparlar. Köpeğin bir tanesi iki tanesi bölünmüş koyunla gider. Veya merada koyunumuz kuzuları Kuzuyu bir köpek kuzuların başında bekler annesiyle beraber. Yani çobansız sürü bizim en büyük hayalimizdi. Biz yani çobanı olmayan bir sürü köpekleriyle beraber dağlarda bizim en çok işimize yarayan şey. Biz koyun gütmüyoruz. on yılı aşkın, on beş yıl belki kangal köpekleri. Kangal köpeklerimiz kangal. Sivas'tan gelme soyları. Çok akıllı ve bu aile bağlarını biz hiç bozmadık. Yani yıllardan beri aynı soy, aynı köpekler, yani farklı köpek getirip içine katmadık. Yani bunların hepsi dedeli, halalı, teyzeli, çocuklu, anneli, babalı, öyle bir köpekler ortasında içinde de bir aile kurduk. Ailecek onlar bize çalışıyorlar. İki sürümüz var şu an. İki, bir sürü ayrı gidiyor, bir sürü ayrı gidiyor. Bir sürü iki köpek veya bir köpek, bir sürü de dört köpek gidiyor. İşte yavlayanlar oluyor, onları dinlenmeye çekiyoruz falan. Böyle işlerinde e, onu bırak, bunu bırak, gitsin gelsin, kendimiz ayarlıyoruz onu.
Biz iki oğlumla yaşayız, iki oğlum değil. Biz, bizim burada on sekiz tane can dostlarımız var. Biz bir yumruğuz onlarla. Hep beraberiz. Onun için köpekler de bizim kırmızı çizgimiz. Köpeksiz hayat olmaz. Düşünemem ben. Dağ, hele dağda, dağdaysan hiç düşünemeyen köpeksiz hayatı.
Evet, bu köpek.
Koruyuculuğu var kızım. Bir asker vatanını nasıl bekliyorsa yemini billah ediyorum bu köpekler de bizi öne bekliyor.